Selam, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Uzun zaman sonra vlog dışında ilk defa bir video çekiyorum. O yüzden birazcık heyecanlıyım, gerginim. Konuştukça açılacağım. Öncelikle dediğim gibi umarım sizin açınızdan da her şey yolundadır. Bu sandalyede gıcır diyor. Ben döndükçe video boyunca gıcırdama sesleri duyabilirsiniz. Onlara çok takılmayın. Bu videoda sizlerle beraber ajanda kullanmanız için yedi neden konuşacağız. Hayır, geç kalmadınız. Bu videoyu biliyorum altı Ocak'ta görüyorsunuz ama hiçbir zaman geç değil. Videoda da bundan bahsedeceğim. O yüzden hoş geldiniz. Videonun sonunda kendi kullandığım ajandadan bahsedeceğim ve benim kendi yolculuğuma değineceğim ama bir an önce maddeler için videoya gelmiş olan insanları da oyalamamak için maddelerle başlayacağım. Birinci madde, gün sonunda elde ettiğiniz böyle başarı hissi. Genelde benim ajanda kullanma sebeplerimden birisi gün içerisinde yaptığım şeylerin ne kadar küçük olursa olsun gün sonunda somut bir kanıtı olması. Yani bunlar istediği kadar küçük olabilir, istediği kadar işe yaramayan ya da böyle çok basit şeyler olabilir ama gün sonunda bir şeylere tik attıktan sonra o size geçen evet ya bugün de çok boş geçmedi, bir şeyler yaptım hissiyatı bence çok güzel. Özellikle bu pandemide benim çok işime yaramıştı. Pandemide çünkü evlere kapalıydık. Bir yandan e, okullar online'dı falan vesaire derken hiçbir şey yapmıyor gibi hissediyordum bir süre sonra kendimi. O yüzden ajanda kullanmaya başlamıştım ve bu konuda benim hani ajandaya başlama sebeplerimden biri budur. Gün sonunda o ajandanın verdiği bir şeyleri yaptım bugün ve bu beni iyi hissettiriyor hissiyatı. Bir örnek vermem gerekirse mesela daha dün ajandama şey yazdım ben. E, işte mutfak rafını düzenle. Şimdi benim mutfakta bana ait <clears throat> pardon, sesim gidip gelebilir. Biraz hastayım hala. Son videomu izlediyseniz orada <clears throat> sonuna doğru hastaydım. Ya hızlı iyileştim ama öksürük var bazen. Sesim arada bir gidiyor. Mutfakta bana ait bir raf yaptık artık. <laughs> Annem benim eşyalarımdan bıktığı için mutfak eşyalarımdan, termostur falan filan. Neyse işte benim o rafım sürekli böyle mesela kullandım. Sonra yerine koyarken biraz düzensiz koyuyordum bu aralar. O yüzden orası bayağı bir dağılmıştı. Şimdi mesela aslında bunu düzeltmem benim orası işte temiz, bir şey yok zaten. Sadece düzenlemem lazım yani. Bu da ne alır? beş dakikanızı alır. Ama e, bu beş dakikayı ayırdığımı gün sonunda görmek ve ona tik atmak yazmadan yapmaktan daha fazla böyle bir şey başarmış hissiyatı veriyor. Bazı insanlara böyle çok saçma gelebilir ama bazı insanların bu konuda beni çok iyi anlay- anlayacağına, anladığına eminim yani. O hissiyat çok güzel bir şey. Yani ne bileyim, atıyorum o gün zaten kitaplığının işte düzenlemesini yapacaksındır. Ama onu sabahtan kitaplığını düzenle yazıp gün sonunda da düzenledikten sonra ona tik atmak bence çok güzel bir his. Yani o yüzden ilk nedenlerden biri olarak bunu koydum. Listenin ikinci sırasında sağlık açısından olabilecek faydaları var. Yani ben şöyle düşünüyorum. Ajandanıza her şeyi yazabilirsiniz. Ajanda zaten çok özgün bir şey. O yüzden kimsenin size ajandaya şöyle yapılmaz, böyle yapılmaz demesine bir kere izin vermeyin. Çünkü o senin ajandan ve kimse sana bir eşyanı, yani kendi eşyanı nasıl kullanman gerektiğini söyleyemez bence. Yani çünkü çok sıkıldım artık bu çok bilmiş insanlardan. Diyorsun işte ben ajandamı şöyle kullanıyorum. Diyorlar ki aa ajanda öyle kullanılır mı? Yani sana ne? Ben almışım. Bu şekilde kullanmak istiyorum. Neyse, bu çok ayrı bir konu. <laughs> Benim sinirlendiğim bir konu. E, sağlık açısından olan faydalarını şöyle söyleyebilirim. Mesela ben günlük hayatımda düzenli olarak spor yapan bir insanım son zamanlarda. Bu spor, egzersiz vakitlerimi kaydetmek ve günümden onlara vakit ayırabilmek, onu sadece el yazısıyla oraya yazmam kadar kolay. Eğer ben ajandama o gün için spor yazmadıysam o gün çok yüksek ihtimal böyle hani yapmasam da olur mantığına giriyorum. Ama önceki akşamdan ya da sabahtan e, spor ya da ben genelde şey olarak yazarım, hani üst vücut günü, işte bacak günü diye yazarım. Öyle yazdığım zaman ben de daha çok dışarı çıkıp o görevi, tırnak içinde görev, tamamlama ihtiyacı duyuyorum. Yani bunu şöyle de düşünebilirsiniz. Sağlığınızın dijital dataları dışında bir kağıt üzerine bir kaydı olmuş oluyor. Bunu aynı şekilde başka şeylere de uygulayabilirsin. Dişçi randevunu yazabilirsin. Ne bileyim şey yazabilirsin ya. Dışarı çık yarım saat bir nefes al. Güneş gör. Hani güneş al, D vitamini al. Ya da mesela ben aynı zamanda vitaminler için kullanılması gerektiğini çok öneren bir insanım. Düzgün bir cümle olmadı ama vitaminler için kullanılmasının çok mantıklı olduğunu düşünen bir insanım. Mesela ben şu anda günlük düzenli olarak omega üç kullanıyorum. Her gün günlüğüme yazdığım zaman gün sonunda o tiklemeye oturduğumda diyorum ki ha ben bugün içmemişim ya da tamam bugün içtim tikleyebilirim, artık içmeme gerek yok. Eğer içmemişsem akşam içiyorum mesela. O tarz düşünebilirsiniz. Sağlığınıza değişik bakış açılarıyla faydalar getirebilirsiniz. Doktor randevusu, dişçi randevusu, tansiyon hapı, yani herkes her farklı kitleden insan izleyebileceği için farklı şeyler önermeye çalışıyorum. Şeker hastasısınızdır. Gün içerisinde değişik saatlerde şeker, şekerinizi ölçüyorsunuzdur. Bunun için ayrı bir defter kullanmanıza gerek yok. Dediğim gibi ajanda çok özgün bir şey. E, gün içerisindeki saatlerdeki, farklı saatlerdeki şeker ölçümlerinizi bile yazabilirsiniz. Gibi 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 gibi. Bir sürü kullanım alanı da var bence sağlık açısından. Üçüncü özelliğimiz de stresi azaltmaya yardımcı olması. Yani bence yine <laughs> söylüyorum ama en önemli özelliklerinden biri. Çünkü yapacak çok şeyimiz olduğu zaman, ben kişisel deneyimlerimden bahsedeyim çünkü hiç bunlardan bahsetmekten <laughs> çekinmem. Yani böyle çok yapacağım iş var diyelim. altı yedi maddelik şey var. Şimdi altı yedi madde kafamda o kadar büyüyor ki benim hiçbir şey yapamıyorum. Son dakikalarına kadar her birinin. Bu da ne oluyor? Sürekli gün geçtikçe diyelim ki bir haftaya yayabileceğim altı yedi maddelik şey var. Ben son iki güne bırakıyorum bunu. Çünkü o beş günde gerçekten, ben de birazcık erteleme hastalığı da var yani her sürekli her şeyi ertelerim. O beş günde sadece onun stresini yaşıyorum. Hiçbir şeyin başına geçemeyip sadece nasıl yapacağım ya'nın stresini yaşıyorum. Bundansa bu tarz planlayıcılar, ajandalar size şunun imkanını sunuyor. Bak bir dur, bir sakin ol. Önünde şu anda yedi gün var. Ve bu yedi günde şu gün iki tane, şu gün üç tane yaparak sen bunu çok rahat bitirebilirsin. İşin, işin içinden çıkabilirsin. Ve o haftaya o görevleri yazdığınız zaman kendiniz, yani bu dediğim gibi her kitleye hitap etmeye çalışıyorum. O yüzden bir çalışan da olabilirsiniz, bir içerik üreticisi de olabilirsiniz ya da bir öğrenci olabilirsiniz. Ben şu anda <clears throat> öğrenci olarak konuşuyorum. Bu şekilde şöyle oluyor. Şu güne iki tane, şu güne bir tane. Cumartesiye kadar onları bitirebilme vaktin olduğunu görüyorsun. Diğer yapacağın, yapman gereken şeylerle beraber. Bunu yaydığın zaman ve gözünün önünde o evet zamanım var tablosunu gördüğün zaman diyorsun ki tamam, sıkıntı yok, yapacağım o zaman. dört. Etkili programlar hazırlamak için birebir. Bu ne demek? Etkili programlardan kastım aslında bir önceki maddenin devamı olarak düşünebiliriz. Ama aynı zamanda farklı bir bakış açısı da. Yani şöyle birazcık şey vardır hepimizde ya da bazılarımızda. Dediğim gibi yine bu da çok özgün bir durum ama multitasking durumu var. Birden, birden fazla şeyi aynı anda yapma. Özellikle ben çok yaparım. Yani hani multitasking aslında çok zehirli bir şey bu konuda. Ajanda ve planlayıcılar bizlere bir şeyleri önceliklendirme olanağı sağlıyor. Benim çok ödevim olmuyor aslında ama diyelim ki benim çarşamba günü ne teslim etmem gereken bir ödev var. Cuma günü de sınavım var. Şimdi eğer ben ajandaya sahip olmasam muhtemelen pazartesi ve salı gününü ikisini karışık bir şekilde iç içe geçirip bir yandan ödev yapıp bir yandan ders çalışıp kafamı allak bullak ederim. Bu arada bu tamamen örnek bir durum. Hiç böyle bir şey yaşamadım. Dediğim gibi ödevim olmadığı için daha farklı şeylerle yaşıyorum bunu. Ama ajanda ile beraber şunu planlayabilirsin. Pazartesi günü ödevimi yapayım, bitireyim. Yetişmezse salı gününün yarısını ona ayırayım. Salı gününü çünkü akşamdan yeniden planlayacaksın. Eğer pazartesi günü ödevim biterse salı günü sınavıma çalışmaya başlayabilirim gibi. beş. Verimliliğinizi yüksek oranda artırır. Ajandayı özgün olarak kullanmaktan geçiyor. Ben kendim kendimden örnek vereceğim. Ben ajandama kitap okuma vaktimi yazarım. Vaktimi dediğim sayfalarını falan yazıyorum genelde. elli beş sayfa oku, yüz sayfa oku yazıyorum. Ya da cilt bakımını tamamla, tırnak bakımını yap. Her gün farklı günlere bölebilirsin. Bugün spora git, bugün yoga yap, bugün meditasyon yap. Bu şekilde bunları yazdıkça görebiliyorsunuz ki Aslında sürekli ertelediğiniz o aman kim yapacak dediğiniz şeylerde, şeylere aslında vaktiniz var. Ve aslında yapanlar bizden üstün değil yani. Aslında herkesin ayırabileceği bir vakit var kendine. Ajandalar bunu görmenizi sağlıyor. Aynı zamanda verimliliğini arttırmaktan da yine bir örnek verilebilecek bir durum. İş yerinde de teslim etmeniz gereken projeler olabilir, üzerine düşmeniz gereken konular olabilir. İş yerinde de verimliliğiniz artacaktır. Aynı şekilde bunu okula da uygulayabilirsiniz. Yani hayatın her alanına bu söylediğim maddeleri uygulayabilirsiniz. O yüzden ben, benim verdiğim örneklerden düşünmeyin sadece. Mesela aynı anda benim sürekli yine ajandama yazdığım bir şey vardır. Verimlilik sadece profesyonel hayat değildirden kastım benim az önceki verdiğim örnekler gibi cilt bakımı, spor vesaire vesaire. Ama verimlilik aynı zamanda ev temizliği, atıyorum mutfak derin temizlik ya da market alışverişi vesaire vesaire vesaire. Bunların da üstesinden gelmek, ev işlerinin üstesinden gelebilmek. Bunlar da aynı zamanda verimliliktir. Yani o yüzden sadece iş hayatı, okul hayatına planlamaya gerek yok. Cildinize yaptığınız bakımlar, kuaföre gitmek, bunu yazmak, dediğim gibi ev temizlemek, çekmeceleri düzenlemek vesaire vesaire. Bu tarz şeyler de yine verimlilik kısmına giriyor benim naçizane fikrim. Altıncı maddemiz yaratıcılığınızı çalıştırmanıza yardımcı olması. Ajandalarınızı bir tuvalmişçesine de kullanabilirsiniz. Ben de bu sene yapmak istiyorum bu tarz bir şeyler. Değişik stickerlar, kurutulmuş çiçekler bin dokuz yüz seksenlerde gibi. Mesela benim yapmak istediğim, siz de yapmak isterseniz önerebileceğim bir şey. O haftadan bir fotoğrafın çıktısını alıp ajandaya yapıştırmak, ne bileyim o haftayı bir süslemek falan. Benim de bu sene yapmak istediğim bir şey. Çünkü gerçekten yaratıcılığı gerçekten böyle çok çalıştıracak ve sonradan o ajandaya baktığınızda aa evet bu hafta böyle olmuştu, şöyle olmuştu demenizi de sağlayacak. Aslında mini bir günlüğe, böyle estetik olarak göze hoş gelen mini bir günlüğe çevirebilirsiniz. Yaratıcılığınızı da bu anlamda çalıştırabilirsiniz. Ki e, ben o konuda çok yetenekli bir insan değilimdir, çizim vesaire. Ama çok eminim bu konuda yetenekli olan insanların ajandası müthiştir yani. O yüzden böyle bir faydası da var. Bence göz ardı edilemeyecek güzel bir fayda. Ve son olarak yedinci madde. Güvenilir ve kaybolmayacak kayıtlar tutabilirsin. Zaten planlayıcı ve ajanda kullanmanın en önemli faydalarından ve görevlerinden biri randevuları ve önemli notları takip etmektir. Bu konuda şöyle bir fayda sağlıyorsunuz. Dijital ajandalardansa, ki bu konuda kendi yolculuğumu <laughs> değineceğim.
Dijital ajandalardansa e, yani çünkü bunlar kaybolabilir, ne bileyim hesabınızın şifresini unutabilirsiniz vesaire vesaire. Somut bir kanıt oluyor elinizde. En son ben doktora ne zaman gittim? En son ne zaman düzenli bir şekilde vitaminlerimi kullandım? En son ne zaman köpeğimi veterinere götürdüm? Kedim en son ne zaman aşı oldu? Bu tarz önemli, unutmamanız gereken şeyleri güvenli bir şekilde kayıt altında tutabilirsiniz. Yani hiçbir zaman kaybolmayacak bir kayıt. Eğer ajandanızı kaybetmezseniz, ki bence ajandanızı yanınıza taşımanıza gerek yok. O yüzden kaybetmeyin yani evde durması daha mantıklı. Eğer çok unutmamanız gereken bir şey varsa fotoğrafını çekip çıkarsınız o günün. Bilmiyorum, önermem yani yanınızda taşımanızı. Aynı zamanda mesela ben arkadaşlarımla buluşacağım zamanları da yazıyorum. Ya da e, aile buluşmalarını da yazıyorum. Eğer son anda olmadıysa. Bu şekilde bir arkadaşınızla en son ne kadar, ne zaman görüştünüz, ne kadar vakit geçirdiniz bunu takip edebilirsiniz. Önemli bir aile üyesiyle, bir büyüğünüzle en son ne zaman görüştünüz bunu takip edebilirsiniz. Bu açıdan da bence gayet olumlu büyük faydaları var. Maddeler bu kadardı. Gelelim benim ajanda kullanma yolculuğuma. Ben e, aslında bu sene niyet etmiştim ki ben online ajanda kullanacaktım. Yani Notion ya da benzeri bir uygulama kullanmayı düşünüyordum. Aynı zamanda ben şu anda Apple ekosistemine geçtiğim için tam anlamıyla Apple'ın takvimini kullanmayı da düşünüyordum. Google takvimde seçeneklerim arasındaydı vesaire vesaire. Şu anda zaten aktif olarak, olarak Apple cihazlarımda takvimi kullanıyorum. Ders saatlerim için kullanıyorum ama. Ders saatlerim ve satın aldığım sinema biletleri var sadece şu an orada. Ama bu sene de demiştim ki hani ajanda gibi aktif kullanacağım online olarak. Çünkü şey olmuştu. Benim ajanda geçmiş serüvenimi de hemen <laughs> göstereyim size. İlk ajandam buydu benim. iki bin yirmide Fabux'tan almıştım. Gerçekten çok severek kullandım. Bu bir akademik ajanda. Ee, içerisi falan çok güzel ama artık ben e, bu tarz böyle çiçekli tasarımlardansa biraz daha şeyim. Şöyle motivasyon konuşmaları bilmem neleri var. Bu tarzdansa biraz daha minimalist istedim. Sonrasında bu beni bu arada ajandaya başlatan senedir. Ajanda düzenli kullandığım senedir. Ee, bunun neredeyse tamamı dolu. iki bin yirmi iki bin yirmi bir senesinin akademik ajandası. Sonrasında akademik ajanda olarak devam ettim. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki gerçekten görüntüsü aşırı iyi olan bir ajanda bence. Ama sorun bana kullandın mı? Kullanmadım. Neden bilmiyorum. Ee, geçtiğimiz sene hiç ajanda kullanasım gelmedi. Birazcık şeyden de dolayı olabilir. Hani bilmiyorum, bir şeyden <laughs> dolayı da olamaz gibi.
Bu sene hiç kullanasım gelmedi. Çok da güzel bir ajandam vardı. Mat Notebook'tan almıştım yine. Sırf bunu kullanmadığım için de dedim ki herhalde ben herhalde o ajanda kullanma isteğimi kaybettim. Bu sene almayacağım. Sonra yine de Mat Notebook'u çok sevdiğim için böyle ajandalara bakıyordum Trendyol'da. Baktım sadece böyle modelleri falan beğendim ama dedim ki almayacağım bu sene. Sonra <laughs> iki bin yirmi üçe üç dört gün kala falan çok yakın arkadaşım böyle yazdı, dedi ki ajanda alacağım, önerebileceğiniz bir yer var mı? Ben de böyle hani Mat Notebook'u önerdim. Bu arada sponsorlu değil. Mat Notebook gerçekten çok severek arkadaşlarıma da hediye, hediyeler aldığım bir yer. Kendim de bir tane daha defter beğendim, onu da sipariş edeceğim. Çok güzel ajandaları da var. Eğer isterseniz dediğim gibi hiçbir zaman geç değil, alabilirsiniz. Dedim ki bak şu var, bunu beğendim. Sonra böyle dedim ben de mi alsam? O da dedi ki hadi al beraber yeniden başlayalım falan. O şekilde yeniden aldım. Şu anda ajandam bu. Çok severek, aşık olarak aldım. Böyle bir estetiği var yani. O kadar güzel ki estetiği. Böyle yıllık hedefler koyabiliyorsunuz. Özel günleri yazabiliyorsunuz. Ben özel günlere genelde sevdiklerimin doğum günlerini yazarım. Ayın başında yine aylık hedef koyabileceğiniz yerler var. Sonra haftalık haftalık gidiyor. Bu ajandayı ben zaten çok beğendim. O yüzden size de öneririm. Eğer alacak olursanız da bu arada aşağıya yazın hangisini aldığınızı ya da böyle ne bileyim. Ama ajandaya başlamaya karar verdiyseniz bu videodan sonra lütfen yorumlara yazın. Çünkü görmek beni çok mutlu eder. Bu videoluk bu kadardı diyeceklerim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim buraya kadar izlediyseniz. Lütfen yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Çünkü ben e, video üretmeyi çok seviyorum. Ve bu tarz küçük şeyler beni çok motive ediyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer benden çekmemi istediğiniz içerikler varsa aşağıya yorum bırakabilirsiniz. Genelde vlog tarzı şeyler çekiyorum ama bu tarz oturmalı videolar da çekmek istiyorum. Bu kadar yani. Görüşürüz.